Sevgili dostlarım, hepinize selamlar, saygılar sunuyorum. Ben AstroCanan. Bakalım 1 Eylül, 7 Eylül dönemi bir haftalık süre içerisinde sizleri neler bekliyor? Tek tek yorumlamaya çalışacağım inşallah. Hakkınızda hayırlısı olsun arkadaşlar. Bakalım bu haftanın bizlere mesajları nedir tüm burçlara? Evet. Uykuda bile uyanık olmayı seçiyorum. Gerçekler çalışsın diyorum arkadaşlar. Bakalım gerçekler bizi hangi noktaya götürecek? Gerçekler çalışsın. Evet. Gerçekler çalışsın. 1 Eylül, 7 Eylül. Eylül'e de gelmişiz ya. Eylül'ü çok severdim arkadaşlar. En çok sevdiğim aydı ama gülerek söylüyorum da gülecek bir şey yok. 12 Eylül'den sonra, 12 Eylül darbesinden sonra Eylül'ü sevmiyorum artık. Bir de 11 Eylül'de Şili'de darbe oldu. Darbeler ayı olarak görüyorum. Yani ne bileyim, çocukluğumdan beri bir korku oluştu. Neyse ki oğlum 28 Eylül'de doğdu. İyi ki doğmuş. İyi ki gelmiş, beni onurlandırmış. Oğlumun doğum günü 28 Eylül. O bir terazi burcu insanı. Evet, Başaklar, teraziler. Eylül ayı bakalım sizlere neler getirecek. Gerçi haftalık bakımımız şu anda. Haftalık bakımdayız. Hadi bakalım. En güzel okumalar sizinle olsun inşallah sevgili dostlarım. Eylül ayı ama bizim Tarsus için yani maalesef cehennem sıcakları bitmedi. <laughs> Bitmedi. Sauna gibi. Gerçekler çalışsın. Sevgili koçtaşlarımla başlamak istiyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Sevgili koçtaşlarım, bakalım bize mesaj nedir? Aa, aşk geliyor. Geçen hafta da aşk geldi. <laughs> Ben bir şey görmedim arkadaşlar. Ben masumum Hakim Bey. <laughs> Ben aşk maşk görmedim arkadaşlar. <laughs> Ben aşk maşk görmedim vallahi. Ben koçum görmedim. Görenler varsa yazsın. Aşk geliyor diyor. Aşkın tüm kalbini ele geçirmesi. Eylül'de aşk. Ay ne bileyim ben. Hiç inanasım gelmiyor ama inşallah olur arkadaşlar. <laughs> İnşallah kalbim bomboş, <laughs> bomboş kalbimi inşallah dolduran birisi olur arkadaşlar. Ne bileyim, aşkı kabul ediyorum. Ben sevmeye ve sevilmeye olan ihtiyacımı her türlü ışık, her türlü evrensel bollukla karşılamaya niyet ediyorum. Sevmeye ve sevilmeye layığım. Kalbi boş olan tüm koçlar, haydi hep beraber. Sevmeye ve sevilmeye layığım. Ruh eşimi hayatıma davet ediyorum. Gel, Gel. Gel. <laughs> Ya şaka şaka arkadaşlar. Şaka inşallah gerçek olur. Bakalım ne durumdayız? Ay kalbi kırık serseri. Kalbi kırık serseriye <laughs> döndük. Kalbimiz aşktan yana ama diyor ki kalbin kırılmış. Ya arkadaşlar kalbimizin kırıklarını bir yana bırakalım. Böyle kalbimizi onaran birisi gelsin ya. Birisi gelsin. Evet, engeller var diyor ama yine de karşı cinsten haber gelecek. Karşı cins arkadaşlar sevgide artış olduğunu görüyorum. Kendini gerçekleştirecek şekilde kendini ifade edecek birisi geliyor. Haydi bakalım ileri sevgili dostlarım. İleri hamlelerle inşallah çok güzel yerlere geliriz sevgili dostlarım. Evet. Şimdi parasal duruma bakalım arkadaşlar. Vallahi bolluk geldi. Çalışıyoruz. Bolluk olacak tabii. Para bana her yerden bol bol geliyor. Ben de onu isteyerek, severek kullanıyorum. Para benim değil mi arkadaşlar? <laughs> Ömür boyu parayla ilgili hiçbir sıkıntım olmadı. Çok şükür. Her zaman elime attığımda param olmuştur. Zenginlik de budur. Vallahi ne paraları olanlar var. Yiyemiyorlar. Avrupa'ya da gittim, Roma'yı da gezdim. Paris'e de gittim, Portekiz'e kadar gittim arkadaşlar. Neler neler. Neler neler. <laughs> En pahalı yerde içki de içtim. En pahalı yerde yemek de yedim. Sıradan bir lokantada çorba da içtim. Pazara da giderim. Her hafta pazarımı da yaparım. Marketime de giderim. Ucuz nerede varsa onu da alırım. Pahalısını da alırım, ucuzunu da alırım. Ben hayatın ta kendisiyim sevgili koçtaşlarım. Evet, bolluk her yerde. Onu görebilmek önemli. Ben bunu keşfettim. Hiçbir zaman para buraya gitti, para şuraya gitti deyip dert eden bir kadın değilim ben. Giderse gider, gidenin yerine gelir arkadaşlar. Ne olacak ki? Evet, geliyorum boğa burçlarına. Ay, yılanlar ve yalanlar. Boğa burçları dikkatli olun. Şimdi ara bozucu bir kimse ilişkinize zarar verebilir bu hafta. Dedikoduculara dikkat edin lütfen. Hava yoluyla seyahatiniz var. Yurt dışına çıkışlarınız olabilir ve şu anda cimri birisi gözüktü sevgili boğa burçları. Cimri ve para harcamakta tereddüt eden birisi. Ona hayırlısıyla alt edeceksin sevgili dostum. Bir sıkıntılı süreç yok. Karşı cinsle ilgili bakıyorum. Karşı cinsle ilgili arkadaşlar böyle bir seni eleştirebilir, çokça eleştirebilir. Fakat ne olursa olsun eleştirse de beraberliğinizde şekil alacağınızı, hayırlısıyla beraberliğinizin normal rayına oturacağını söylemeliyim. Boğa burçlarına bereket kendiliğinden geldi. İş seyahati net olarak geldi. İş seyahatinde çok da başarılı olacağınızı gösterdi. Evet, geliyorum İkizler burçlarına haftanın mesajı nedir? Zeytin dalı, barış geliyor. Barışı böyle nasıl diyeyim, bekliyorsun zaten. Gelen mesajla beraber, barış mesajıyla beraber bir yola gitme, kendini ifade etme, karşılıklı sohbet gözüktü. İkizler burçları kutlamam var. Aynı zamanda destek görüyorsun. Yeni bir aşk kapıda olabilir sevgili dostlarım. Biraz geri çekilme var karşı tarafta ama yine bakın barış sizin yüzünüzü güldürecek ve tüm hayallerin gerçek olacak diyor sevgili dostum. Evet, parasal duruma bakıyorum İkizler burçlarına. İmzalı bir kağıt ve aynı zamanda devlet kapısından alacağın bir haberle beraber bir yola gidebilirsin. Pasaportlarınızı hazırlayın sevgili İkizler burçları. Hadi bakalım. Geliyorum Yengeç burçlarına bakalım bu haftanın mesajı ne? Kelebek dönüşümü anlatıyor size. Yenilenme ve yeni bir aşk, yeni bir dönem sana çok çok iyi gelecek diyor sevgili dostum. Bakalım karşı cins, pardon, sizin durumunuz nedir? Zamanı yetiştirmekte zorlanıyorsun sevgili Yengeç burcu. Ne olursa olsun zamanı yetiştireceksin. Seni eleştirenlere aldırış etmeden yolunda gideceksin. Karşı cins ne diyor? Bakalım. Biraz karşı cinsin sevgisinde sınırlama olmuş. Biraz seni sorgulamaya ve eleştirmeye başlamış. Ama ne olursa olsun tutucu kararlardan vazgeçip seni kabule geçeceğini görüyorum Yengeç burçları. Paralara bakıyorum. Parasal durum, evde bolluk var ve evde birisi işe, yani ev halkından birisi de işe giriyor sevgili dostum. Hadi bakalım. Geliyorum Aslan burçlarına. Çocuklarınızla ilgili bir sorunu çözdüğünüzü, evlenme teklifi bekliyorum bekar aslanlara. Karşı taraf, özür dilerim, sizin durumunuz nedir? Ev taşıma veya herhangi bir şekilde yer değişimi aslanlara iyi gelecek. Aklındaki kişi bakalım biraz yalancılık yapabilir, biraz sorumsuzluk yapabilir, biraz yenilgi olabilir ama ne olursa olsun kendini onaylatacaksın. Karşı kişi de senden özür dileyecek Aslan Burcu. Bakalım parasal durum nedir? Eli bol aslanlar. Evet, yine eliniz bol. Her yerden böyle bir yemek daveti alabilirsin. İş yemeği olabilir. Birisiyle iş konusunda görüşebilirsin. Gayet de iyi bir döneme girmişsin aslanlar. Başak burçlarına bakıyorum. Yol ayrımına geldiğini görüyorum. Net ve keskin bir karar alaraktan her türlü ilerlemeyi hayatına katıyorsun. Bakalım. Başak burçlarında ay çok güzel. Güneş sizin için yeniden doğacak. Kendinizle ilgili, özünüzle ilgili dönüşümler çok harika olacak diyor. Evet, karşı cins ne diyor bakalım.
Karşı cinsle ilgili biraz böyle budalaca laflar edebilir Başak Burcu ama aldırış etmeyeceksin. Yeni bir platformda kendini üst skalaya taşıyacaksın. Karşı cinsinde ağzına fermuar çekilecek. Bakalım parasal durum Başaklarda nedir? Uğraşıyorsun, didiniyorsun. Maddi manevi her türlü kalkınmayı hayata geçiriyorsun. Daha ne olsun? Terazilere geliyoruz arkadaşlar. Terazi burcuna mesaj nedir? Yalanlardan, yulanlardan bıktın diyor. Kandırılabilirsin diyor. Hem iş konusunda hem de aşk hayatın konusunda sıkıntı var. Terazi burcu, dikkat et. Yalancı insanlarla etrafın dolmuş. Terazi burçlarına bakıyorum. Ay çok güzel aşıklar kartı, evlilik, aşk teklifi ve mutlulukla, huzurla dolu bir dönemece girmişsin. Karşı cins ne diyor? Karşı cins sevgisini göstermekte cömert. Aynı zamanda teraziler sizi değerli buluyor. Güzel sözlerle sizi onore edecek. Parasal durum bakayım terazilerde. İş seyahati, aynı zamanda iş başvuruna olumlu yanıt ve atama durumları da söz konusu. Akreplere bakıyorum. Böyle zihnin o kadar bulanık ki labirentin içinde, karmaşalar içinde böyle adeta duvara toslamışsın. Bir de trafikte çok dikkat et sevgili Akrep Burcu. Bakalım, trafikte dikkat et derken hız falan yapma. Kötü bir şey yok da kafan karışık, bir sıkıntı olmasın. Akrep burçlarına bakıyorum. Oturduğun yerden para kazanılmaz. Harekete geçmen için uyarı. Aynı zamanda ev kiralamak isteyenler, eve taşınmak isteyenler de çok süper akrepler. Çelişkilerle dolu bir dönemden sonra hayırlısıyla sıkıntılar gerilemiş gösteriyor. İlerleme ve seni anlayışla karşılama söz konusu akrep burçları. Seni anlıyorum, seni seviyorum, seni kabule geçtim diyecek sevdiğin insan. Parasal duruma bakıyorum akreplere. Aa, çok güzel. Yani 3 yerden gelir elde edeceğini, 3 yerden gelir olacağını, para biraz gidebilir bir yerlere ama ne olursa olsun bolluk, iyilik hayatına dolacak diyor. Bakalım Yay burçlarına Aziz kartı geliyor. Olgunlukla hareket edeceğini, kendini dönüşüme adadığını görüyorum sevgili yay burçları. Bakalım düşmanlarını yeneceksin, alt edeceksin sevgili arkadaşım ve bir büyü, negatif enerji senden uzaklaşmış gösteriyor. Karşı cinsle diyor yay burcunda. Sana böyle yönelmesi var. Karşı cins biraz parayla uğraşıyor ama inancını korumuş. Seni seviyor. Sana olan inancı yerinde. Görüşmeler, konuşmalar çok hayırlı olacak. Yay burçlarının ekonomik durumuna bakıyoruz.
Evet, ne istersen gerçekleşecek ve borç vermemeye çalış, başka bir şey istemiyorum. Oğlak burçlarına geliyorum. Ay sizi her türlü destekliyor. Uykusuz geceler geçiriyorsun ama bilinçaltındaki korkulardan kaynaklanıyor. Bilinçaltı korkularını attın mıydı her şey yoluna girecek diyor. Bakıyorum ne durumdasın? Mucize, mucizeler üstüne, mucizeler başım gözüm üstüne diyorsun sevgili dostum. Hadi bakalım, mucizeyi aldım, kabul ettim demen yeterli. Bakalım karşı cinsle ilgili durumlar nedir? Oğlak burçlarında. Evet, karşı cins diyor. <laughs> Karşı taraf biraz nasıl diyeyim, megalomanlık yapıyor. Biraz ego yapıyor. Onun egolarını müdahale edeceksin. Senin bana bunları yapma hakkın yok diyeceksin sevgili dostum. Her şey yoluna girecek o zaman. Evet, oğlaklardaki para durumuna bakıyorum. Para her yerden bol bol geliyor. Aldım, kabul ettim yazman yeterli sevgili arkadaşım. Bakalım sevgili dostum. Kovalara geliyorum. Romantik alan çok iyi. Aşk ve romantizm alanında çok iyisin. Duygularını kontrol ediyorsun. Yenilenme, dönüşüm seni her türlü iyiliğe taşıyor diyor. Bulunduğun noktadan daha iyi bir noktaya gelmek için uğraştığını, bunu başaracağını, yeni başlangıçlar yapacağını net olarak söyleyebilirim Kova burcu. Karşı taraf ne diyor arkadaşım? Karşı taraf ne diyor? Aile kuralım, sevgiyle ilgili böyle durumları bastırmayalım, sevgimizi bastırmayalım, ifade edelim diyor sevgili arkadaşım. Sevgini ifade edeceksin, her türlü ilişkide örnek olacaksın diyor. Parasal duruma bakıyorum. Mücadeleyle kazanılan helal bir kazanç sana her türlü iyilik, güzellik ve konfor alanı açıyor. Balık burçlarına geliyorum. Evet, çaba sarf ettiğini görüyorum. Çok çalıştığını, çok kazanacağını, aynı zamanda inançlarını koruduğunu söyleyebilirim. Çok çalışıyorsun. Gerçekten mutluluğu ve bereketi hak ediyorsun sevgili balık burcu arkadaşım. Evet. Bakalım balık burçlarında neler var? Bir şehirden bir şehire gitme planın var. Bunu gerçekleştireceksin. Ama borç alıp verme ve bu hafta tanıştığın insanlara dikkat et. Çapkın ve herkesin peşinde koşan birisi olabilir. Bakıyorum araştırmaların sonuçları çok iyi. Kendinle ilgili öz disiplin çalışması yapıyorsun. Karşı tarafta seni çok seviyor. Sevdiğini her an belli ediyor sevgili dostum. Öz denetimle geldiğini, sevdiğin insanla bir sorunu çözeceğini net olarak gördüm balık burcu. Bakalım parasal durum nedir? Dönüşüm var, değişim var. İş değişimi harika olacak sevgili balık burcu arkadaşım.
Şimdi sevgili arkadaşlar, böyle nasıl diyeyim, gerek bollukla ilgili, gerek sevgiyle ilgili durumlarda böyle bilinçaltı korkuları, kötü genetik kodları temizlemeye var mısınız? Şimdi bir bilinçaltı temizliği ve meditasyonu yaptırmak istiyorum. İşi olanlar gidebilir sevgili dostlarım. İşi olmayanlar ya da ne bileyim ben vakti dar olanlar gidebilir. Vakti normal, sınırlı değil, bol vakti olanlar da meditasyona geçebiliriz. Kol ve bacaklarımızı açıyoruz arkadaşlar ve şu şekilde duruyoruz. Kol ve bacaklar açık ve omuz hizasında. Derin nefes al ver. Derin nefes al ver. Nefes omuzlarından, kalp çakrandan, solar plexus'tan böyle kök çakrana doğru yayılıyor. Tependen aşağı bir mavi ışığın seni yıkadığını hayal ediyorsun. Ve diyorsun ki sevgili baş melek Mikail, şu andan itibaren atalarımdan getirdiğim kötü genetik kodların arınmasına niyet ediyorum. Korku, kıtlık bilinci, sevgisizlik gibi düşük frekanslı enerjileri iptal ediyorum, iptal ediyorum, iptal ediyorum. Yerlerine ışık, sevgi ve bolluğu katıyorum. Namaste. Beğenip yorum yapmayı unutmayın lütfen. Hepinizi çok seviyorum. Ben AstroCanan 0546 481 3506. Mesaj yazın lütfen. Görüşmek üzere.